Nereye partisi? Komünist Partisi.
<laughs> Kime görüşelim ben?
Kiminle mi konuşuyorsun?
He?
Ben Tumuz.
Tunus mu?
Tumuz Tumuz.
Tunus kim? Tanımıyorum ki ben.
Ulan kodadım Tumuz değil.
<laughs> Kime görüşelim ben?
Ulan Tumuz diyorum çaktım oğlum, dinleniyor telefonlar lan.
Hayırdır, ne diyeceğim bana?
Partiye niye gelmedin bugün lan?
<laughs>
Hi?
Vallahi ne bileyim, gelmedim.
La o bayramlaşma vardı bugün.
Bayramlaşmaya mı? Öyle mi?
He.
Vallahi ben gelmedim ya.
Ulan gelmez oğlum adam gel. Çaktırma
He.
Çaktırma telefonlar dinleniyor, ben gülme numarası yapıyorum ona göre ha.
Ha.
Tamam mı?
Tamam.
Kamış nasıl?
Nasıl?
Kamış nasıl kamış?
Yanlış mıyım?
Lan ne yanlış oğlum. Kamış nasıl kamış?
O ne demek ya?
Lan kod adı kamış. Reis nasıl?
<laughs> Vallahi ben senin dediğinden hiçbir şey anlamıyorum.
Reis nasıl reis? Kamış diyorum sen çaktırma. Reis nasıl, iyi mi?
İyi, saygılar selamlar eder.
He iyi. İyi, suyunu sıktın mı?
Nasıl?
Suyunu sıktın mı lan? Ya oğlum sen unutmuşsun şifreyle konuşmayı ya. Allah Allah. Ele vereceğim bizi ya. Tövbe estağfurullah.
Vallahi de vereceğim ben seni.
Tövbe estağfurullah. Suyunu sıktın mı?
Bu telefon sağlam, bu telefon sağlam. Buna bir şey olmaz. Sen ismini söyle bana.
He mi? İyi o zaman. Suyunu sıktın mı?
Ya sen bana ismini söylesene kardeşim.
Tumus diyorum Tumus.
Tunus'u boş ver sen.
Kod adım Tumus. Adım Tayyar.
Tayyar mı?
He.
Nereden Tayyar?
Ankara'dan Tayyar.
Öyle mi?
He. Ankara Ulus'tan Tayyar.
Ha.
Tayyar her türlü gımıcı bısıyalar.
Öyle mi? Ha. Yarın görüşelim ya biz seninle.
Olu Tayyar.
Ha.
Olu.
Hem konuşuruz, parti nedir, marti nedir konuşuruz seninle, tartışırız.
Ya, la bilmiyormuş ayaklar yapma biz sapına kadar komünistlik be.
Yok ya.
La ele vereceğim bizi. Kamış nasıl?
İyi sağlık.
Kamış nasıl, iyi mi?
Sen şimdi şu numaranı bana normal bir ara ya. Normal bir çaldır da ben seni yarın arayayım.
Kamış nasıl? Kamış sen onu bunu boş ver. Kamış nasıl?
İyi iyi, iyilik sağlık, tamam hadi.
Ha, iyi.
Sen normal numaradan bana bir mesaj at veya bir çaldır beni.
Okulda durumlar nasıl? Nasıl gidiyor işler? Bizim tayfa çoğaldı mı?
Hangi okuldan bahsediyorsun? ODTÜ'den mi?
Ula Hacettepe'nin öttüsü ya.
Ha bak ben sana bir numara çekeyim dedim ama ben sen kimsin hala anlayamadım ya.
Ula nasıl anlaman diyorum. Tümüs diyorum anla ya. Hu Allah Allah. Bak reis kızıyor yanımda ona göre ha.
Kim ya? Allah Allah. Nereye canım?
Senin yarın görevin var. Unutma.
Kimin?
Senin.
Neymiş?
Kamışın suyunu sıkacaksın. Tamam mı?
Öyle mi?
He.
Tamam sen şu normal bir numaradan beni bir arasana.
Elvan Cadde Parkı'nın orada bekle beni, tamam mı?
Gizli zon. Nasıl?
Elvan Kenti Parkı.
Ya ben istediğin yerde beklerim. Sen normal bir telefon numarası arasana beni.
He. Tamam, ben seni arayacağım şimdi oradan. Yalnız bak şimdi görevi unutma. Yanım.
Ya biliyorum, sen görev mörev boş ver şimdi.
Şimdi kamışın suyunu sık, beni bekle. Tamam mı?
Tamam sen görevi boş ver. Sen beni bir ara da ben ondan sonra şey yapayım ben seni. Arayayım. Hadi tamam.
Tamam. Tamam tamam.
Hadi sen benim çaldır bakalım. Hadi eyvallah.